Şekildeki sistemde musluk açıldığında toplam basınç 340 milimetre civa olarak ölçülüyor. Son durumda P toplam eşittir helyumun basıncıyla suyun buhar basıncının toplamı kadardır. Son durumdaki toplam basınç 340 milimetre civa olarak ölçülmüş. Helyumun basıncı ve suyun buhar basıncının toplamı kadar olacak. Helyum için şunu yazalım. İlk durumdaki PV değeri ile son durumdaki PV değeri birbirine eşittir. Başlangıçta helyumun basıncı 600 milimetre civa. Helyumun kapladığı hacim V kadar. Musluk açıldığında helyumun dağılacağı hacim 2V kadar olacaktır. Bu durumda helyumun basıncı son durumda 300 milimetre civa olur. Helyumun basıncı 300 milimetre olduğuna göre buradan suyun buhar basıncı ki toplamları 340 olacaktı. Suyun buhar basıncı 40 milimetre civa olarak belirlenir. Şimdi musluk açılmadan önce veya son durumda suyun buhar basıncı aynıdır. Su buharının hacminin büyümesi ya da küçülmesi suyun buhar basıncını etkilemez. Dolayısıyla başlangıçtaki suyun buhar basıncı da yine 40 milimetre civadır. Doğru cevap C seçeneğidir.